Herkese merhaba arkadaşlar. Karamel Molivos kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün kedi isimlerini tartışacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Evet. Kedi isimleri A'dan Ç'ye kadar belli bir düzenle gidiyor. Daha sonra karmaları okuyacağım size arkadaşlar. Bunlar benim en beğendiklerim. Gerek yorum yapacağız, gerek okuyacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir duyurum var arkadaşlar. 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü bugün arkadaşlar. Bu yüzden siz de hayvanları koruyun. Zaten hayvanları her gün koruyoruz ama hayvanları korumak önemli yani. Onların da korumaya ihtiyacı var. Onlar da bizim gibi küçükler ve korumaya ihtiyaç duyuyorlar arkadaşlar. Yani onlar da bize muhtaçlar. Anne ve babalarına. Biz bir nevi onların anne ve babasıyız yani. Biz nasıl eğitim göremiyorsak anne ve babası ve parasız, onların da yemeğe, suya ihtiyacı var. En temel özelliklerini geliştirmeye ihtiyaçları var. Bu yüzden arkadaşlar 4 Ekim gününüzü kutlarım. Daha çok hayvanların kutlarım tabii ki de. Şimdi başlayalım. Asya, Almina, Akasya, Asrın. Akasya ismini çok beğendim niyeyse. Ama Karamel güzel <laughs> bence benim kedim için. Akasya da çok güzel bir isim. Akasya gel kızım buraya veya oğlu. Erkek kedileri pek uymaz ama dişi kedileri olabilir. B'ye geçelim. Bonbon. Çok güzel bence. Balım, badem, boncuk. Boncuk da güzel. Ama çok bilinmedik olması lazım yani. Bilinmedik. Balon, bonibon, bıcır. Bıcır çok iyi bence. Erkek kediler için özellikle. Bıcır. Seni gidi bıcır. <laughs> Kızarken böyle bıcır. Ceviz, Ceyda, Cesur, Cillop. Cillop gibi. Cillop da güzel bir şey aslında yani. Güzel bir isim. Cemre, Çıtır, Çoko, Çatapat. <laughs> Çatapat da çok güzel. Çetin, Çilek, Çamur, Çakıl. Mesela Çamur da olabilir erkek kediler için, hem onu gururlu gösterir. Ne bileyim yani, benim düşüncem arkadaşlar. Çetin, Çilek. Çilek de güzel böyle dişi kedi ismi. Çilek. Ay senin tatlı çileğim benim. Çakıl. Daha sonra karmalara geçelim arkadaşlar. Duman, misket, kış. Kış çok güzel bence. Kar. Zilli, damla. Zilli <laughs> çok komik oluyor. Zilli. Kız gel buraya zilli. Seni gidi zilli zilli.
Zilli güzel bir isim. Damla da güzel. Damla. Kıvırcık. Kıvırcık kediniz olursa kıvırcık tüylü kediniz biraz saçma olur ama neyse. Kıvırcık koyabilirsiniz <laughs> ismini. Prenses, Paris, Sakız, Kartopu, Sarı Kız, Kumsal, Erik. Kumsalla Erik bence çok güzel olabilir. Kartopu da fena değil yani. Kartopu da güzel arkadaşlar. Her neyse, benim birkaç isimden oluşan listem bu kadardı. Acaba içinde kaç tane isim var onları ben bile saymadım. Saymaya üşeniyorum. Kedi isimleri videomuz buraya kadardı. İlk olarak kanalıma abone olmayı ve like atmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımızda her türlü kedilerle alakalı videolar var. Yani benim için abone olmanız çok güzel bir şey. Büyük bir abone kitlesine ulaşırsam daha da videoları arttıracağım. Bundan emin olabilirsiniz. Bu arada ben bu videoyu 4 Ekim günü çekiyorum ama ne zaman yüklerim hiçbir fikrim yok. Genelde eskiden çektiğim videoları kanala atıyorum. Ama bir baktım ki eskide video kalmamış. O zaman yenileri çekmemiz gerekiyor. Hemen bir araştırma yaptım. Video çekmeye karar verdim. Nasıl yapmışım? <laughs> Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aynı şey oluyor ikisi de. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstekleriniz varsa yoruma yazın. Yorum, yorum, yorum. Aşağı yazın arkadaşlar. Hoşçakalın.